Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam sevgili Peygamberimize, aline, ashabına ve onlara tabi olanlara olsun. Değerli izleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu güzel ahlak üzerine olacaktır. İnsana verilen nimetlerin en üstünü, imandan sonra mizanda en ağır gelen güzel ahlaktır. Ahlak, insanın bir amaca yönelik olarak kendi arzusu ile iyi davranışlarda bulunup kötülüklerden uzak durmasıdır. Dinimize göre insanların cennete girmelerine en fazla yardımcı olan Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşımaları ve güzel ahlaklarıdır. Güzel ahlakı korumak Yüce Rabbimizin emridir. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. En güzel ahlaka sahip olan insanlara her yönüyle en mükemmel örnek, en büyük rehber olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: ve inneke le'ala hulukin azim. Muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Evet, Bütün ümmet, hatta düşmanları da dahil bütün insanlar Peygamberimizin güzel ahlakı üzerinde aynı görüştedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle görevlendirilmeden önce ahlakı ile toplumda temayüz etmiş, güven kazanmış ve Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed nitelemesine layık görülmüş bir insandı. Peygamberimizin ahlakı Kur'an ahlakı idi. Hazreti Ayşe ve sahabeler Hazreti Peygamber'i tarif ettikleri zaman onun ahlakı Kur'an ahlakı idi derlerdi. Değerli izleyenler, insanların en hayırlıları iyi ahlaka sahip olanlarıdır. Ahlak itibariyle insanların en üstünü olan ve Rabbimiz tarafından terbiye edilen ve devamlı dualarında kötü ahlaktan Allah'a sığınan sevgili Peygamberimiz güzel ahlaka sahip olanları sever ve insanlara güzel ahlakla muamele edilmesini isterdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde İnnemâ bu'iftu liutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak toplumda var olan ancak zamanla küllenmiş, yok olmuş ya da bozulmuş değerlerin diriltilmesi veya yerine yenisinin getirilmesi görevini üstlendiğini ifade etmişti. Aslında bütün peygamberler aynı sorumlulukla gönderilmişlerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Ma min şeyin efkalu fi mizanil mu'mini yevmel kıyameti min hulukin hasenin." Kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır gelen bir şey yoktur. Muhakkak ki Allah söz ve fiilleri çirkin kimselere son derece öfkelenir diye buyurmuştur. Ahlakını güzelleştiren kimseye cennetin en yüksek makamından bir köşk verileceğine kefil olduğunu sevgili Peygamberimiz belirtmiştir.
Ahlakla ibadetler arasında sıkı bir ilişki vardır. İbadet Allah'a karşı bir görev olmakla birlikte kişiyi ahlaki açıdan geliştirmeye yardımcı olmaktadır. Bu yüzdendir ki Kur'an'da namazın her türlü hayasızlık ve kötülükten alıkoyma özelliğine vurgu yapılmıştır. Aksi takdirde kişinin ibadeti ahlakını güzelleştirmeye vesile olmuyorsa çelişkili bir durum söz konusudur. Yüce dinimiz İslam'da övülen bazı ahlaki değerleri şöyle sıralayabiliriz. Allah'a ibadet etmek, hoşgörülü ve affedici olmak, alçak gönüllü olmak, gurur ve kibirden uzak durmak, kötülüğü iyilikle savmak, başkalarına iyilik etmek, kimseyi hor ve hakir görmemek, doğru olmak, doğru söylemek, söz ve davranışlarında samimi olmak, yumuşak huylu ve güler yüzlü olmak, adil davranmak, adam kayırmamak, rüşvetten, iltimastan kaçınmak, kendisini düşündüğü kadar başkalarını da düşünmek, kendisi için istediğini başkası için de istemek, kendisi için istemediğini başkası için de istememek, milletin menfaatini şahsi menfaatinden daha üstün ve öncelikli tutmak gibi güzel ahlaki değerlerimiz vardır. Değerli izleyenler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nesillerimize nasıl bir miras bırakmamız gerektiğini şu hadisi şerif ile ne güzel anlatmıştır. Hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel ahlaktan daha üstün bir miras bırakamaz diye buyurmuşlardır. Değerli izleyenler, su, ateş ve ahlak bir dostluk kurmuşlar. Dolaşırlarken kaybolursak birbirimizi nasıl buluruz düşünce ve merakı içine girmişler. Suya sormuşlar, kaybolursan seni nasıl bulacağız diye. Suyun cevabı, nerede bir şırıltı duyarsanız işte ben oradayım demiş. Ateşe sormuşlar, seni yitirirsek, kaybedirsek ne yapalım diye. Onun cevabı da, bir duman gördüğünüz yerde ben oradayımdır cevabını vermiş. Sıra ahlaka gelince meraklanmışlar ne cevap verecek diye. Çünkü elle tutulur, gözle görülür bir hali olmadığı için Ahlak şöyle bir kurulup karşısındakilere, düşüncelere meylettirecek cevabını vermiş. Beni kaybederseniz bir daha kesinlikle bulamazsınız cevabını vermiştir. Değerli izleyenler, sohbetimizi bir soru bir cevap ile devam ediyoruz. Adak kurbanı kesmenin hükmü nedir? Adak kurbanının etinden kimler yiyemezler? Kurban adayan kişinin kurban kesmesi vaciptir. Eğer bir kişi bu adağı bir şartın gerçekleşmesine bağlamışsa, bu şart gerçekleştiği zaman kurbanı kesmesi gerekir. Adak kurbanın, kurbanının etinden adak sahibi usul ve furu'u, yani neslinden geldiği ana, baba, dede ve nineleri ve kendi neslinden gelen çocukları ve torunları yiyemeyeceği gibi bunların dışında kalıp zengin olanlar da yiyemezler. Eğer kendisi yemek ister veya bu sayılanlardan birisine yedirmek isterse yenilen etin rayiç bedelini yoksullara verir. Adak kurbanı düğün ve benzeri toplantılarda ikram edilebilir mi? Adak kurbanının etinden az önce saydıklarımızın dışında kalan ve dinen fakir olan kimseler yiyebilirler. Düğün ve benzeri toplantılarda fakirlerin yanı sıra zenginler de bulunabileceğinden kesilen adak kurbanının etinin bu gibi yerlerdeki yemeklerde kullanılması caiz değildir. Eğer böyle bir durumda adakta bulunan ya da zengin biri yemiş bulunursa yenilen miktarın bedeli fakirlere tasadduk edilmelidir. Değerli izleyenler, sohbetimizi bir dua ile bitiriyoruz. Ya Rabbi, ahir ve akıbetimizi hayreyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bizleri sağlık ve afiyette daim eyle. Ahlakı hamideyle taltif eyle. Verdiğin suret ve sıfattan ayırma. Fena durumlara, feci akıbetlere, kötü görünümlere düşürme. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar verme. Gama, kedere, eleme, tasaya boğma. Yataklara yatırıp kapılara baktırma. Kimseye tut elimden diye yalvartma. Bana bir yudum su ver diye yalvartma ya Rabbi. Son nefesimizde imanı kamilden ayırma ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.